Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Concord markasına ait A P on dört Bluetooth kulaklığı tanıtacağız. Kutunun üzerinde yine diğerlerinde olduğu gibi teknik özellikleri ve ürün bilgisi bulunmakta. Hep birlikte kutumuzu açıp inceleyelim. Görüyorsunuz. Kulaklık uçları silikon uçludur. Kutusunu görüyorsunuz. Beşgen şekilde tasarlanmış. Arkasında yine markası. Alt kısmında ise mikro şarj girişi bulunuyor. Uç kısımlarındaki mıknatıs sayesinde kulaklıklar birbirinin yerine oturmamakta. Kendi haznesine oturuyor ve şarjını oluyor. Kulaklıklar içeriye takıldıktan sonra görüyorsunuz kutunun üzerinde led ışık hemen aktif hale geliyor. Kutu içerisinde ise bir adet şarj kablosu, mikro girişli, bir adet yedek silikon boyutları olacak şekilde tarafınıza ulaşıyor. Şimdi hep beraber cihazımızı Bluetooth'a bağlayıp ses kontrolünü gerçekleştirelim. Görüyorsunuz hemen aktif hale geldi zaten. Ve bakın bağlandı. Şimdiden alan herkese hayırlı olsun.